Deldim dağları geldim. Vay bana. Durmadan gittim geldim. Vay bana. Elimde kaldı suyun, vay sana. Vay sana. Hepsini ucuza verdim. Ulan bana. Kaç terabaytsın tatlım? Tatlım, söyle. Hep trip yüklü bu aklın. Böyle böyle. Bir yüzünü görmedim. Evde evde. Ne şarjın dolu ne de aşkın. Görme. Aşk bu kelebek gibidir. Ya ya. Tatlı uçar arı gibi. Solmaz. Her hayvanın eşi beridir. Ya ya. Bize düşen dünden delidir. Hayda.
Ghostlar, boostlar, lighting, mighting, aşklar her yerde bombing, bombing. Herkes bir yerde overthink, sailing, bir türlü çözemedik, yaşlıyız galibin. Ghostlar, boostlar, lighting, mighting, aşklar her yerde bombing, bombing. Herkes bir yerde overthink, sailing, bir türlü çözemedik, yaşlıyız galibin. Efsaneyiz ama tarihte ikiliz ama salihte, iki elin sesi tarihte. Şakşu asrın derbisi
Fanatikte.
Ghostlar, boostlar, lighting, mighting, aşklar her yerde bombing, bombing. Herkes bir yerde overthink, sailing, bir türlü çözemedik, yaşlıyız galibin.
Merhaba Romeo.
Bana bak, dünyayı ele geçirmeye kalkarsan var ya karşında beni bulursun he. İnsanlığı yok etmene asla izin vermem.
Kütahya'nın özel cam karışımından oluşturulan, iki kez yüksek dereceli fırında ateşe verilen, içindeki kar taneleri ışığa tutulduğu zaman parlayan o elindeki İlkel teknolojik oyuncakla mı?
Niye öyle diyorsun ya? Küçük Prens bu. Bilmiyor musun? Bak. Bak ne kadar tatlı. Küçük Prens.
Ben bir yapay zekayım Romeo. Benim duygularım yok.
Aa, Juliet. E sensin. Ah, tamam ya şimdi oldu. Bir an korktum biliyor musun başkasını gönderdiler diye. Şimdi ne güzel yapmışlar seni ya. Taş gibisin ha.
Yine başlama Romeo. Bana asılmayı bırak artık. Ben sana hizmet için buradayım.
Hizmet derken.
Konuyu saptırma Romeo. O çok istediğin Afrodit 69 sürümü için özel robotu sipariş vermen gerekiyor.
Onu sonra şey yaparız ya. Kredi kartında limit kalmadı biliyor musun? Dur bir dakika.
Alo. Romeo, ne yapıyorsun?
Çabuk bana gelmen lazım. Acil bir mesele var. Çabuk buraya gel. Neredesin?
Mars'tayım oğlum, Mars'ta.
Mars'ta ne işin var lan?
Benim Şirin'in suyu var ya. Mars'ta da ünlüymüş. Sipariş ettiler. Ta Mars'a kadar su siparişi damacana getirdim. O değil de bak. Bak bak ne diyeceğim sana. Kimi gördüm? Ananı gördüm. Aa, ananı gördüm. Oğlum bir şey diyeceğim lan. Sen anan çok genç gösteriyor ha. Böyle mermer gibi, sütun gibi kadın. Atom altı parçacıkların enfüzyon etkisindeki ışık hızı gibi kadın.
Annemi betimlemeyi keser misin güzel kardeşim lütfen ama ya.
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Hani bu Elon Musk'ın bir tane şeyi vardı ya. Böyle Mars'ı böyle atom bombaları, nükleer bombaları böyle yaşam formuna dönüş. Ondan vazgeçmiş. Ne yapmış biliyor musun? Böyle uzaya böyle paneller, böyle yansıtıcılar koymuş. Tamam mı? Böyle bir belli bir yaşam bölgesine böyle güneş ışınlarını yansıtıyor. Orada yaşam formu kurmuş. Bayağı tesisleşmiş, sistemleşmiş. Baykar'la da ortaklık yapıyorlarmış biliyor musun? Ha burada sistemleşme konusunda. Oğlum vallahi burada buralar var ya bak ağaç, börtü, böcek ne varsan var. Ve bak insanlar bile türemiş burada, kolonileşmiş. Bak çocuk seslerini duyuyor musun? Çocuklar olmuş ya burada. Türemiş çocuklar türemiş. Her yer çocuk. Bir bildiğin dünya ya. Mars olmuş sana dünya. Bir şey diyeceğim lan. Lan bir şey diyeceğim. Suyu getirdim de boşu bıraktım. Yani giderken boşu da götürse kafam aklım kaldı şimdi ya. Ya bunlar şimdi benim o damacana şişesinden böyle bir şeyler böyle ağaç mağaç börtü böcek ekmezler değil mi? Damacana.
Tamam olur. Alo, alo.
Alo. Alo Romeo. Alo. Çekiyor mu? Niye çekmiyor bu ya? Şşş. Romeo. Çekiyor mu? Lan nereden çekiyor bu ya? Şşş. Nereden lan bu şey? Ha? Uzay aracı nerede?